Hipospadias ameliyatı olmuş e, hastalarda sonda çekildikten sonra e, hedef çocuğun uçtan çişini yapması. E, ancak bazen sonda çekildikten bir iki gün sonra çocuk çiş yapmakta zorlanabiliyor. E, çok ince ıkınarak veya zorlanarak çiş yapmaya başlayabiliyor. Ameliyat sonrası meydana gelen ödem veya uçtaki kabuklanmalar nedeniyle gördüğümüz bir durum bu. Bu genellikle e, idrar kanalının en uçtaki bir santimlik kısmının çok ince sondalarla kontrol edilmesi suretiyle bertaraf edilebilecek bir sorun oluyor. Ancak bunu bazen birkaç kere ameliyat sonrası tekrarlamamız gerekebiliyor. Ameliyat sonrası görünür anlamda iyileşme yavaş oluyor. Burası çok önemli çünkü anne her bezi açtığında bebeğin pipisini görüyor ve ilk başlarda özellikle ilk birkaç hafta pipi şiş, kızarık, üzeri kabuklanmış, e, yani göze çok hoş gelmeyecek şekilde görüyor doğal olarak. Bu sürecin normale dönmesi, yani pipinin gözle görünür anlamda iyileşmesi ameliyat sonrası dört beş haftayı bulabiliyor. Bu konuda çok acele etmemek lazım. Çocuk rahat çişini yaptığı sürece gözle görünür iyileşme zamana bırakılacak bir durum. Bunun dışında ilk bir aydan sonraki takipler aralıklar genişletilmek suretiyle yapılıyor. Ama hipospadiaslı çocukların en azından yılda bir kere ameliyat sonrası tekrar kontrollerinin yapılması gerekiyor.